Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Haseki küpelileriyle karşınıza geldim. Bakar mısınız, katları o kadar güzel ki. Şu çok katlıymış, bunun çiçeğini çok beğendim. Bunları biliyorsunuz geçen sene Caneser Bulut bana göndermişti Nazilli'den satın alıp pazardan. Çok güzeller arkadaşlar. Bakın bu da böyle tek katlı ama bunun da çiçeği farklı bir güzel. Çok güzel, bakımı kolay, tohumdan üretilebilen, bizi kesinlikle üzmeyen, kışa dayanıklı bir türdür arkadaşlar. Bakın şöyle çiçeğin hemen yanında tohum kapsülünü görüyorsunuz. İçlerinde siyah minik minik şöyle susamvari tohumlar yapıyor. Tohumundan çok rahatlıkla üretebilirsiniz. Bu henüz yeni açtı arkadaşlar. Henüz bu çiçek tohuma durmadı. Diğeri daha önce ilk çiçeklerini açtı, geçti ve geçen çiçekler hemen tohuma durdu bakın. Ben geçen sene bu iki saksımdan bir kısım tohum almıştım. Ve bakın şu an tohumlarımı size gösteriyorum. Bu saksıya dökülen, daha doğrusu çiçeklerin tohumları bu saksıya kendileri dökülmüşler. Ve bakın kendi kendilerine tohumlar bitti. Yine bu saksıdaki dökülen tohumlardan başka bir saksıda çıkmıştı. Onu da alıp hemen bu saksıya diktim. Özellikle arkadaşlar haseki küpelisi yetiştirecekseniz birazcık geniş saksıya dikin. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Tohumları döküldüğünde en azından yandaki saksıya ya da aynı saksıya dökülsün ki kendi kendine çok kolay çimlenebilen tohumlara sahip. Yine aynı şekilde ben tohumlarını almıştım arkadaşlar. Bakın bu saksıya ektim. Ve şöyle görüyorsunuz değil mi? Bakın bu tohumlar çimlendi. Bunlar haseki küpelisi. Bir sürü haseki küpelim olacak. Tabii farklı çiçek tohumları da var yine bu saksıda. Bakın bir sürü haseki küpelim olacak arkadaşlar. Ama tabii ben biraz geç ektiğim için tohumlar direkt suyu gördüklerinde çimlenmişler. Diğer saksıdakiler, bunlar henüz küçük, büyümesini beklemem gerekiyor. Bakalım bu ne renk açacak arkadaşlar bilmiyorum. Ve tohumdan çiçek yetiştirirken en güzel özelliklerden bir tanesi, eğer ki arılar tozlaştırma yaptıysa farklı renkler elde edebiliyoruz. İnşallah tozlaştırma olmuştur ve farklı renkte hasekiler ortaya çıkar. Bende çok fazla rengi yok. İki rengi var. Hatta bir tane mor vardı ama o nerelerde inanın bilmiyorum arkadaşlar. Normalde kışa dayanıklı derler ama hani belki de bunlardan bir tanesi olabilir mor. Çok emin değilim çünkü geçen sene bu saksıda da haseki küpelisi ekiliydi. 3 saksıda vardı diye hatırlıyorum. Belki de bunlardan bir tanesidir. O mor olan da katlıydı ve çok güzeldi. İnşallah yeni tohumdan çimlendirdiklerim de farklı renklerde olursa çok memnun olurum. Normalde haseki küpelisi çok satılan bir tür değil arkadaşlar. Genelde internette baktığınızda tohum olarak satılıyor. Tabii tohumların hangi renk olduğunu ya da çimlenip çimlenmeyeceğini biliyorsunuz. Bazı tohumlarda, gerçi tohumların çoğunda öyledir. Taze tohumlar çabuk çimlenirken Üzerinden yıl geçmiş tohumlar, hatta 2-3 yıllık tohumlar geç çimlenirler. O yüzden internetten tohum alırken hepimiz sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü sitenin güvenilirliği çok önemli. Tohumların tazeliği çok önemli. Bundan emin olamadığımız için de genelde tohum almayı çoğumuz tercih etmiyoruz. Ya da birçoğumuz tohum almışızdır ama farklı bitkiler çıkmıştır. Ya da sadece ot çimlendiği için tohum almak istemiyoruz. Ama bu sene birkaç yerde hasek küpelisi satan arkadaşa şahit oldum. O da beni mutlu etti aslında. Ben de farklı renklerini edinmek istiyorum. İnşallah o arkadaşlara yine denk gelirsem onlardan satın almak istiyorum. Farklı, özellikle şu katlarından edinmek istiyorum. Gerçi bu da tek kat arkadaşlar ama bakın bunun da çiçek yapısı çok farklı. Şöyle ortalarına bakarsanız bunu da ben çok beğeniyorum açıkçası. Sizlerin ellerinde bilmiyorum var mıdır? Birçok arkadaşımızın bahçesinde var. Bakın şöyle rüzgarın da etkisiyle o kadar güzel salınıyorlar ki. Arkadaşlar gelelim bunun bakımına. Haseki küpelileri öyle çok nazlı niyazlı bitkiler değil. Toprağı kurudukça su vermeniz, direkt güneş görmese de dolaylı güneşten faydalanabiliyorlar. Ben öyle bakıyorum, en azından bu sene ikinci yazımız olacak bu bitkilerle tanışalı. Direkt güneş görmüyorlar, alaca güneş görüyorlar. Bu saatlerde bulundukları yer direkt güneş görüyor bir saat kadar. Ama bunlar gayet sağlıklılar. Bakın tohumlarından da kendileri çimlendiler. Ektiğim tohumlar da çimlendi. Herhangi bir problem yaşamadım. Toprak kurudukça genelde su veriyorum. Ben bütün bitkilerimde bu sistemi uyguluyorum. Toprak tamamen nemini kaybettikten sonra sulamalarını yapıyorum. Onlar da böyle zamanları geldiğinde güzel çiçekleriyle bana teşekkür etmeye devam ediyorlar. Ben de bunları izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Bana keyif veriyor bahçemde böyle rengarenk çiçeklerin olması. Hele bir de şöyle salındıklarında gerçekten çok mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, hasek küpelerini de böyle sizlere tanıtmak istedim. Bakın yaprakları aslında birazcık böyle farklı desenli olan hasek küpelileri var. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Bakın şunun kenarlarında sanki bir verev var gibi görünüyor. O bir acaba cinsini gösteren şey mi onu bilmiyorum. Hasek küpelileri konusunda çok deneyimli değilim. Dediğim gibi bu sene ikinci yazımız olacak. Bilgisi olan arkadaşlarım varsa yorum kısmından yazarlarsa sevinirim. Çiçek rengini mi acaba anımsatıyor diye düşündüm. Hani katlı olduğu için mi öyle? Çünkü bakın bunun yaprakları daha düz. Bunun yapraklarının dışında bir şey var böyle. Biye gibi bir şey var. Ya da acaba tozlandı ondan mı öyle bilmiyorum. Şimdi dikkatimi çekti. Onu da sormak istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bilgi paylaştıkça çoğalır. Ben deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama içinizde çok güzel yorumlar yapan, bilgilerini bizlerle paylaşan arkadaşlarımız da var. Ben de onlardan çok şey öğreniyorum. Gerçekten dostlar, bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için ben de size çok teşekkür ederim. Hep beraber bilgilerimizi paylaştıkça çoğaltıyoruz.
Son defa şöyle bir çiçeklerini size göstereyim arkadaşlar. Ben tohumdan üretilebilen bitkileri çok seviyorum. Çünkü en azından bitki kıştan etkilense bile, yaz sıcaklarından etkilense bile tohumdan tekrar üretebiliyoruz. Hele bir de soğuk kış geçiren, don yaşayan memleketlerde bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü malum hepimizin çiçeği çok, bütün bitkilerimizi içeri alıp koruma şansımız yok. Biliyorsunuz ben bu kış birçok bitkimi kaybettim. Böyle tohumdan üreyen bitkiler, anaçları kaybetsek bile tekrar tohumdan üretebildiğimiz için biz çiçek severleri mutlu ediyor. Çünkü tohumdan tekrar yeni bitkiler elde edebiliyoruz. Ama bazı bitkiler vardır ki mutlaka çeliğinden ekmek lazım. Tohumdan üretmek çok mümkün değildir. Bu tarz bitkileri kaybettiğimizde tekrar o türü bulmamız gerekiyor, satın almamız gerekiyor. Ya da arkadaşlarımızda varsa çelik almamız gerekiyor. O zaman da tabii ki bizler üzülüyoruz. Tabii ki bitkimizin büyüklüğü, ona verdiğimiz emek de bunun yanında cabası diyeyim. Evet arkadaşlar, hasek küpesi ile ilgili ben bildiklerimi size paylaştım. Öyle çok çok özel bir bakımda istemiyor zaten. 40 santim ile 60 santim arası boylanabiliyor. Bu sizin toprak yapınızla, bahçenizin konumuyla alakalı ya da türüyle alakalı olabilir. Bazı arkadaşlarım da gerçi gördüm 1 metreye kadar boylanan hasek küpelileri olmuş ama belki cinsleri öyledir diye düşündüm. Bu konuda çok fikrim yok açıkçası. Benim elimdekilerim ortalama boyları 35-40 santim civarında. Çok fazla büyük değiller. Saksıları 3,5 litrelik saksı. Hatta bakın toprakları azalmış. Aslında toprak ilavesi yapmam gerekiyordu. Fakat bunlar canlanınca, büyümeye başlayınca saksılarını oynatmak istemedim. Zarar görebileceklerini düşündüm açıkçası. Yaz sonu inşallah onların topraklarını değiştiririm. İnşallah bu tohumdan çimlenenler de farklı renkte açarlarsa inanın beni çok mutlu edecekler. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.